İlk düdük. Zorlu maç başladı. Bardi geldi. Free kick kaleye Çağlar. Çağlar Şahin kaleye yöneldi, top dışarıya. Jürgen Bardi'den etkili free kick. Güçlükle çelebildi. Doğrudan kaleye dışarı gitti top. İki free kick. İki tehlike ama ikisinden de sonuç alamıyor Keçiörengücü. Şimdi kısa kaldı top. Büyük hata. Karşı karşıya pozisyon dışarıya. Adel Beytayip bu ikramı geri çeviriyor. Kaleye doğru son anda Çağlar Şahin Akbaba bu orta kaleye yöneldi. Güçlükle çelebildi Çağlar Şahin Akbaba. Tabii çok bilinçli bir vuruş değil ama kaleye gitti. Melih Çalım. Melih şut açısı aradı. Vurdu. Çağlar Şahin ikinci hamle. Yine Çağlar Şahin. Sektirdi Çağlar Şahin Akbaba. İkinci pozisyonda da gole izin vermedi. İşaret geldi. Dakika 70. Orta arkaya doğru. Ollare kafa ile müdahale beklentileri var. Oyun devam ediyor. Savunmanın uzaklaştırma çabası. Tribünlerde müthiş bir uğultu. Evet, penaltı itirazları devam ediyor. Şimdi yerden pas etkili geliyor Boluspor ama. Savunmada çok önemli hamle yine Arda'dan. Sol kanat bir deneme daha Landele. Orta şansı yerden. Savunma kalabalık. Atak devam edecek. Kafa Cenk Ahmet sırtı dönük. Bıraktı şut ama etkili değil. İyi bir pas denemesi. Sonuç getirmiyor. Maç başladığı gibi 0-0'lık beraberlikle tamamlanıyor.